Bu Amerikan askerleri Afganistan'da görevlidirler. Bir istihbarat ile valiyi görmek için hazırlık yaparlar. İki araba yola çıkarlar. O sırada vali ve ailesi torunları için kendi aralarında toplanıp küçük bir düğün yaparlar. İçeride kadınlar ve masum insanlar vardır. Askerler giderken iki nişancı askerini bırakırlar ve valinin evine giderler. Kapıdaki adam yarım İngilizcesiyle vali içeride ve biz dostuz der. Valiyi görmek istiyorsanız silahını bırakıp içeri girebilirsiniz der. Ancak Amerikan askerleri bunu kabul etmez ve saldırmaya başlar. Araçlardaki güçlü silahlar ile evi taramaya başlarlar. Her yer anında toza dönüşür. İçerideki tüm masum insanlar ölmüştür. Nişancı koşarak gelir ve olanları görür. Askerler delil bırakmamak için uzaklaşırken eve duman işareti bırakırlar ve roketler evi patlatır. Nişancı bu gördüklerini düşünmeye başlar. İki araç ileride sinyal alır ve durur. Mayın olacağını düşünürler. Nişancı ve arkadaşı kontrol etmeye başlar. Bilerek yavaş hareketler yapar ve sinyalin küçük bir bisiklet olduğunu gösterir. Araçlardan uzaklaştığı için cebindeki telefondan tuşa basar ve iki araç patlar. Arkadaşı saldırı olduğunu düşünür ama nişancı bunu hak ettiklerini bilerek oradan uzaklaşır.